Tam iki yıl, iki ay, iki gün sonra Puşide-i Siyah kaldırıldı.
Kültür Daire Başkanlığımızın tiyatro ekibi yerel meclisimize, o günkü ulusal meclisimizin ambiyansını yaşatmak adına da mini bir gösteri hazırladı. O günün kahramanlarını başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi, gazilerimizi rahmetle anıyorum. Her ilçenin, her ilin belki işgali bir sorundu, sıkıntıydı ama Bursa'nın işgali Ankara'da çok ses getirdi ve derin yaralar açtı. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tavsiyesiyle meclis kürsüsüne Puşide-i Siyah diye bir siyah örtü bırakıldı ve iki yıl, iki ay, iki gün bu örtünün o kürsüde kaldığı ve bundan tüm ülkenin hüzünlendiği noktasında büyüklerimizin önceki anlatımlarından da bunu biliyoruz. Rabbim bir daha böyle bir felaketi şehrimize, ülkemize ve milletimize göstermesin diye dua ederek başta Gazi Mustafa Kemal olmak üzere tüm şehitlerimizi, o dönemin kahramanlığını rahmetle, minnetle anıyorum.